Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Kıymetli izleyenler, Ukrayna Rusya'yı tam 12'den vurdu, 2 Rus helikopteri düşürüldü. Ukrayna Kiev bölgesinde 2 Rus helikopterinin vurulduğunu açıkladı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Kiev bölgesindeki Gostomel kasabasında 2 Rus helikopterinin vurulduğunu duyurdu. Ukrayna Devlet Acil Durumlar Servisinden yapılan açıklamada da Kiev bölgesinde Jukistik kasabası yakınlarında bir Ukrayna askeri uçağının düştüğünü ve 5 kişinin hayatını kaybettiği belirtildi. Belirtilen kasabada Türkiye'den alınan Bayraktar TB2'lerle Rusya'ya ait çok sayıda zırhlı araçların ve tankların imha edildiğini ve 300'ün üzerinde Rus askerinin öldürüldüğü paylaşıldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'a özel askeri operasyon başlattıklarını duyurmuştu. Değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Bir diğer video haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.